Evet, Tekirdağ'dan Mustafa Sel beyefendi bizden dürbün almış. Almış olduğu bu dürbün, kendisini tanımıyorum bu arada. MewLite 53056, MewLite'ın 200. 53056 dürbününü aldığı için her 100 dürbünde bir hediye veriyoruz arkadaşlar. Hediye veriyoruz arkadaşlar. Tanıyanlar biliyor zaten. Mustafa Bey'e de bir tane dürbününe terazi ve bir tane de çatal ayak hediye ettik. Güle güle günlerde kullansın. Sadece bu dürbünümüze değil, bütün dürbünlerde 100. adette, 200. adette alan müşterilerimize sırasıyla herhangi bir şaibe olmadan, yani tanışlara değil, kim almışsa ona arkadaşlar bu hediyelerini gönderiyoruz. Mustafa Bey'e de hayırlı uğurlu olsun. MewLite 53056'da bu dürbünle birlikte 200. dürbününü satmış oldu. Gerçekten çok güzel bir ürün. Alan herkes güle güle kazasız belasız kullansın inşallah.